Evet dostlar, bugün öyle bir güzel yere geldim. Hani Heiskofen diye bir köye geldik. Burada hani araştırmama şey kalmadı. Bir duyum aldım. Geyikler varmış. Geyik çiftliği varmış. Oraya geldik. Şimdi biz oraya doğru ilerliyoruz. İlerlemeden siz şu güzel parmağınızdan bir beğeni tuşuna basın arkadaşlar. Kanalıma da destek verirseniz abone olup hani daha sonraki videolarda haberdar olmak için bir zili de açarsanız sevinirim. Şimdi biz köyün girişindeyiz. Geyiklerin yanına gidelim. Dostlar bakın, geyik eti burada hayvandan daha pahalı ve çok lezzetli bir eti varmış arkadaşlar. Yağsız. Ben kendim yemedim ama yiyen arkadaşlardan biliyorum. Onun için dedim hani bugünkü videoyu böyle yapalım. Geçelim hep beraber izleyelim, geyikleri görelim. İleri doğru gidiyoruz. Gidelim hep beraber dostlar. Şimdi şöyle zaten biz oraya geldik. Şuradan şurada ilerliyoruz arkadaşlar, şurada. İlkinde hani arkadaş dedi köyün girişinde dedi, bana söyledi ama ilkinde göremedik. Daha sonra anladık ki hani iki çiftliği ayıran alt geçit varmış. O alt geçitten geçiyorlar ve karşımızda bir sürü boynuzlular da var dostlar. Bakın. Tam bizi gördüler şimdi. Bayağı da var ya. Görüyorsun değil mi ne kadar şey ya. Abi hem de işte köyde böyle çiftlikler, bu şeyler bunlar yani buradaki sistem bunlara yani ilgi gösteriliyor. Neden diyeceksiniz? Hayvanlar bakın. Hani hayvanlar, inekler diyelim, keçiler, bunlar burada çok değerli. Hele geyikler de daha da değerli. Eğer sağıma yapılıyorsa bilmiyorum şimdi. Yalan söylemeyeyim. Sağım yapılıyor mu yapılmıyor mu? Ama gördüğünüz gibi hava da güzel. Şöyle hem köyü gezelim hem beraber şey yapalım. Şuraya gelelim de arabalar geliyor. Yol üzerindeyiz dostlar. Bakın. Gördüğünüz gibi burada onların alt geçit yapılmış, tünel yapılmış. Bu buradan şu karşıya geçiyorlar şuraya. Şuraya karşıya geçiyorlar arkadaşlar. Şu tünel gibi alt geçit yapılmış onlara. İşte onların da binaları bu, çiftlikleri bu yani, burada kalıyorlar böyle. Gördüğünüz gibi. Şöyle köye biraz da köyü size anlatayım. Köyde arkadaşlar sadece bir içki içebileceğim bir yer var. O da karşısı. Şurası.
Köyde kalan %20'si çiftçilikle uğraşıyor. Diğerleri de fabrikalarda arkadaşlar. Yani eskisi gibi sadece çiftçilikle değil. Artık fabrikalarda, köyde bile fabrika var burada. Şimdi oraya da gideceğiz. Nüfus olarak da arkadaşlar 800 kişi yaşıyor bu köyde. Onu da anlatayım. Küçük ufak bir yer yani, büyük değil. İşte burası içeceğimiz, yani bir şeyler içmek istersen, ama o da şu an kapalı. O da saati de yazmıyor. Kaçta açıyor, kaçta kapatıyor. Bakın ağaçlarda o kadar dondurucu bir soğuk vardı. Hani o soğuğun etkisinden hava da ısınmış ya biraz. O ısındığından dolayı da yere bembeyaz yerleri. Şöyle gidelim. Yani zaten 2-3 ev var arkadaşlar köyde. Yani dediysem şuralarda. Az ileride de var biraz bir şey. Şöyle bir çıkalım bakalım. Sadece bu değil geyik. Şimdi daha ileride ormanın içinde de var asıl yer. Şimdi yavaş yavaş da oraya doğru da gideceğiz. Yani onları da görelim. Yaklaşamıyoruz çünkü arkadaşlar insana da alışık olmadığından dolayı pek fazla böyle yakın gelmiyorlar. Bizi gördüm biraz daha uzaklaşıyorlar, ürküyorlar. Çünkü yeşillik var, her şey var önlerinde. Geyik üşür mü? Üşümez. Ha, hep çiftlik evleri böyle büyük büyük. Çiftçiler zengin arkadaşlar. Vallahi zengin çiftçiler. Üşüdüm, parmaklarım üşüdü ha. Konuşuyoruz ama neyse dostlar. Bugün yalnız değilim. Kameraman arkadaşım var. Kamera onda. Biz bugün eller rahat bizde. Şimdi ileri doğru gidelim. Bakalım o ormanda onların şeyini bulabileceğiz mi? Bir de o var. İnşallah buluruz ya. He? Ama hakikaten bak çiftlik evleri ama nasıl görüyorsun değil mi? Büyük hep de öyle. Yani şey değil. Yapmışlar ya. Köyün bile şeyi ne kadar temiz görüyorsun değil mi? Temizliğe bak. Yani biz şehirde bu kadar temiz tutamıyoruz arkadaşlar. Şehirde böyle temiz yapamıyoruz hiçbir şeyimizi. Bakın odunlara bakın. Orada kesmiş adam ip gibi dizmiş hepsini.
İnan hep ya artık. He, burada catering koch bak, burada da yemek pişiriyorlar. Yani servis yapıyorlar bir yerlere herhalde. Olabilir de. Onu bilmediğimiz sadece şey yazıyor. Oh, evin güzelliğine bak ama güneş karşıdan geliyor arkadaşlar. Belki net göremeyebiliriz. Köy evi. Dağ evi mi diyelim, köy evi mi diyelim? Abi ne? Bakın. Bak ha, şimdi ben size onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ileri doğru gidiyoruz. Bakın fabrika dedim ya, köy bu ya. 800 kişi yaşayan bir köy. 800 kişi yaşayan bir köy. Ve bu köyde fabrika var. O şu eve bak ya. Solumuzdaki ev ne kadar güzel. Abi ağaçtan yapılmış. Bu eski bir ev ama bakımlı. Hakikaten bakımlı bir ev. Ha. Burada arkadaşlar size onu söyleyeyim. Adamlar bir kere kendilerine özgüvenleri var. İkincisi bu özgüveni dışarıya yansıtmıyorlar. İlk önce kendimin diyor, daha sonra civarın diyorlar böyle. Biz de tam tersini yapıyoruz. İlk önce civar diyoruz, sonra kendimize bak. Ama yanlış yapıyoruz. Bak şuraya bak, tamamen tahta dışı. Kamera yasak ama kamera koymuş. Aslında Almanya'da. Pencereye kamera koymuş. Mobese. 36-38 derece dönen kamera. Arkadaşlar şimdi dedim ya, her köyde bir fabrika vardır. Ya marangozhane olabilir ya başka bir şey. Burada da bir metal fabrikası var dostlar. Yani metal işleriyle uğraşan. En az diyorum bakın arkadaşlar 10-15 kişi çalışıyor. O da bu köyden. Diğerleri de tabii ki başka. Ha bak bu kadar bir şey. Şöyle ama hakikaten dediğim gibi yani bir şeyler yapıyor bunlar. İlla ki bunlarda illaki bir kazanç şeyi var. Yok değil. Bak. Karavanı da koymuş evin önüne. Ev dersen o biçim. Uf, çok da büyükmüş. Ha, köyün sonuna geldik. <laughs> Tertemiz bak dostlar. Diyorum ya sen köy möy demeyin. İnanın köy bile ya bunlar ben anlamıyorum. Bunlar nasıl bakabiliyorlar? Bunlar nasıl böyle şey yapabiliyorlar ya? Nasıl bir imkan var? Soğuk bir ülke. Değil mi? Ama yapıyorlar, buluyorlar bir şeyler. Yani nasıl temizler? Bahçeleri bak o biçim bakımlı.
Şimdi biz bakalım ormanın derinliklerine gidiyoruz dostlar. Orada <clears throat> nelerle karşılaşacağız? Bakın, yaşlılar dinlenmek için böyle bank koymuşlar. Dostlarım bir şey diyeceğim de yanlış anlayacaksınız da söylemeyeyim ya. Değil mi? Ben söylemeyeceğim, hadi bende kalsın. Köyün konumu bu. Biz artık köyün dışına çıktık da buralardan şöyle köyün girişiydi zaten. Ağaçların şeyleri bembeyaz bak. Havalar o kadar soğuktu. Bak bu bile aynı şekilde. Burası da aynı bak. Şimdi döneyim de şuna bak. Sanki böyle bir manzara var. Arkadaşlar harbiden hani şimdi yanlış anlamayın. Kar olmasını severim. İsterim kar olmasını ama yeşillik bambaşka bir şey değil mi? Yani şu an gördüğünüz güneşli hava. Hava bugün iyi ama üşütüyor. Güneşin vurduğu yer iyi, sırt iyi, ön pekiştiriyor. <laughs> Ama şimdi işin şakası da evlere bakın dostlar. Dediğim gibi çiftçi evleri hep böyle büyüktür. Adamlar zengin. Devlet destekliyor. Ha, bak buraya bir tanesi vefat etmiş. Ona anıt yapmışlar. Dostlarım. İşte burada vefat etmiş. Ne diyor? Alrin Arfus diye bir kişi diyelim. Tarihi yazmıyor. Ama oha, ne oluyor ya? Yıkılıyor. Ağaçların tepesindeki o şeyler düşüyor. <laughs> Şu eve bak ya. Tamamen çiftçilikle uğraştım. Çok kazanıyor bunlar ya. Bir de devlet bunlara destek veriyormuş, biliyor musun? Çiftçi desteği. Ha? Ha işte inekler, şeyler bir sürü. Ben yani arkadaşlar size dedim %20 çiftçi dedim ama bu tarafı tamamen çiftçilikle ilgilenen bir şeymiş. Diğer köyün diğer tarafı tamam, orası işçi sınıfı. Evlerin büyüklüğüne bak. Ama bir yerde bir su akıyor ha. Şaldır şaldır su akıyor dostlar. Onu göstermek istiyorum. Bir tesadüfen geldik buraya ha. Bakalım nereden geliyor bu su. Arkadaşlar burada Fischfänger, Kammerwandel, Fişler. Buralarda yukarılarda bir şeyler var. Balık. Ya bir göl var, bir şeyler var arkadaşlar. Altta da Honig, bal satıyor yani bir yerde. Bir balcı var herhalde. Evet. Dediğim gibi bir yerde su sesi duyduk ya. Demek ki su yukarıdan geliyor. Bakın hem de çok fazla su geliyor arkadaşlar. Şuradan şöyle bakın. Şöyle bak akıyor buradan aşağıya. Orada doğal bir göl oluşmuş. Su akıyor oraya. Vay be. Ben böyle enteresan şeyler severim. Ne diyor burada tabelada? Bir şeyler yazmışlar. Bal. Ha evet. Balcı var ileride diyor. Vay be. Yukarıya gitsek yukarıda göreceğiz neyin şeyini vardığını. Arkadaşlar şimdi güneş tam cepheden karşımızdan vuruyor. Bize biraz gözlerimizi kısabiliriz. Kusura bakmayın. Ama dediğim gibi çiftliği bulduk ya, balık çiftliğini. Bakın burası iki tane var. Burası kurumuş. Şurada yukarıda var ama o yukarıda da su donmuş ya arkadaş. Oo, bak buz. Buz olmuş. Ha burası da şey olmuş. Çok, çok az akıyor su. Yukarıdan araba geliyor şimdi. Arkadaşlar suyun kaynağını bulduk bak. Şuradan şöyle yukarıdan geliyor. Şurası. İçini bu tertemiz su ya. Bakın şuradan bedavadan su. Şimdi yukarıda da bir ev var. Çiftçiler de arkadaşlar, çiftçi. Adamlar çiftçi deyip de geçmeyin. Biz çiftçi diyoruz, küçümsemiyoruz çiftçileri. Yani dostlarım yanlış anlaşılmasın. Bir de doğayı seyrettim şöyle. Oh, nefes iyi geldi bize be. Dostlar buraya bir şey yapmışlar böyle. Bakın. Bunu bilen varsa arkadaşlar yorumlarda lütfen belirtsin. Ben çözemedim bir türlü. Dediğim gibi Atatürk'ün bir cümlesi var dostlarım, biliyorsunuz değil mi? Köylü milletin efendisidir diye. Bakın. Görüyoruz değil mi evi? Nerede güzel böyle tertemiz bir köyde bu ya. Villa şeklinde arkadaşlar. Burada yaşamanın yani ya bir önceki videomda seyrettiyseniz arkadaşlar, seyretmediyseniz onu seyredebilirsiniz. Türkiye'den bir emekli arkadaşımız geldi burada. Ben stres arıyorum diyor ama burada stres yok diyor. Yani ben illaki diyor stresli ortam istiyordum diyor yani. O Bursa'da Büyükşehir Belediyesi'nde otobüs şoförlüğü yaptıktan sonra 35 sene sonra emekli olup buraya geliyor. Burada da Deutsche Bahn'da otobüs şoförlüğü yapıyor. Diyor ki Abim diyor ben diyor stres yeri arıyorum diyor ama stres şeyi bulamıyorum diyor. Yok diyor, burada stres yok diyor. O ya stres yaşayamıyoruz diyor. Biz alışığız diyor Türkiye'de diyor stres yapmak için. Stresli ortamda yaşadığımız için diyor. Onu diyorum, burada stres yok dostlarım. Burada hani uzun ömürlü yaşayacaksın işte ya. Bu böyle stres yok. Her şeyden uzak. Ha, en büyük göl de burası dostlar. Vay be. İyi ki de gelmişiz bu köye diyoruz. Bak kar taneleri düşüyor. Ağaçtan düşüyor ha. Öyle yanlış anlaşılmasın. <laughs>